Oha! Gelen var. Hem de iki kişi. Oh ho ho. Adamın ağzının içine attım bombayı. Ama onun hesabını sonra sormaz mıyım şimdi? Sanırım şu karşımızdaki evde. Oha!
İki tane ben buradayım.
Uf! <laughs> Bir şarjörle ikisini aldım 19 mermiyle. <laughs> Yuh. Ben şimdilik pompalıyı bir alayım. Adam koşuyor.
Çıkıyor.
Önümüzde.
Oha.
Üf.
Helal. Havada <laughs> havaya uçtu böyle.
<laughs> Beyni aktı ya. <laughs>
<laughs> Vuruşunu gördüm. Oha ya.
Aha gördüm adamı. Ananı avradını. Arabayla geliyordu. Drive-by'a kalkar mı?
Tek mi?
Vallahi kalkacak. Tek herhalde drive-by hala kalkmadığına göre.
Sakin.
Hey yavrum be. Drive-by mısın be? Yolda yolda. Sisler var bak.
Abi biri evlerin önündeydi. İşaretindeki evlerin orada. Biri geliyor herhalde. Ha?
Biri gitti.
Aa, El Campo.
Bu Emre abi vuran değil mi ya?
İşte bizi vuranlar bunlar.
Aynen.
Evet.
Üf. İki kişi daha gitti. Ne bomba attım lan.
Geçen böyle vektörle yapmıştım.
Şuna baksanıza ya. Çok
Ağzını burnunu kırarım ben.
Yak kendini.
Bana koyayım molotof.
Bu herif beni nasıl duymadı ya? Üf. Üf. 1, 2. Bunlar birazcık süzüldüler. Sanırım arka tarafa doğru düşecekler. Gel abi yumruklaşalım gel. Ay. Yemedi değil mi? Hı? Silah verirsen. Yapma be. Adama yalnız çok büyük ayıp ettik ya. Yanıyorsun Fuat abi.
Yanıyorum ama beni yakanı da yakacağım. Sizi de yakacağım.
<laughs> Ulan ne kadar heyecanlı gelmişti be.
Mahalleyi de yakacağım.
Ne kadar heyecanlı
Hepinizi yakacağım ulan inekler.
Ha, bu inek bu dumanla ancak köşeyi döner ha.
gelmişti be.